Durun, durun, durun. Abi senin önce bir yatma pozisyonunu ayarlayalım. Bak köprüden geçemiyorsun şeylerden, tabelalardan.
Bekle dur, halledeceğim.
<laughs> Böyle olmaz.
M daha mantıklı M.
Halledeceğim. Halledeceğim, bekle.
Araya mı girdin? Başardın mı?
Vallahi yaptı la.
Helal olsun. Tamam. Tuğkan abi güvende. <laughs> Geri kalanı.
Benim galiba bıyıklarımı kestireceğim ya.
Ne yapıyoruz? Mert geliyor. Mert yat, Mert yat, Mert yat.
Hareketi kes, hareketi.
Hayır.
Kordi gitti bu arada.
Lan düşüyorum, düşüyorum.
Fulya abla düştü.
Kamyonları birleştiriyor şu an, iki kamyon arada.
<laughs>
Kordi iyi, Kordi iyi.
<laughs> Bir daha gitti.
Oğlum bana ne oluyor?
Lan, lan.
Lan bizim kamyona ne oldu?
Lan kamyonu değil.
Kaydım ya.
Lan kamyona kaza yaptı
Aa, kamyon gitti.
Oğlum arabaya ne oluyor lan?
amına koyayım.
Ben yaptım ben. Benim yüzümden oldu.
<laughs> Korktum.
Kordi'nin boynu kırıldı. Kordi'nin boynu kırıldı lan.
Yat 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 yat. Kordi bir siktin gibi.
Kordi biraz daha yat, biraz daha.
<laughs>
Mert var mı daha? Lan yatamıyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Yat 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 yat.
Yat.
Of.
Mert şov yap.
Evet.
Üzerine atla.
Siz orada ne yapacaksınız?
Üzerine atla.
<laughs>
Lan!
Aa eli girdi abi, elini çek, elini çek.
Arabaya girdim.
Yatamasın.
Arabaya girdim. Tuğkan abi çek beni Tuğkan abi.
Elini çek, yatamasın.
Abi.
Dur dur görmüyorum dur.
Lan ben arabanın içinde kaldım lan ben.
Aptal olacak.
Mutasyon geçirdi çocuk.
Oğlum mutasyon geçirdim lan, bana bakın.
Dur yakalayacağım. Ah.
Yardım edin, yardım edin.
Yakaladın yakaladın.
Oh.
Çekeceğim. Çekeceğim dur.
Çek abi.
Pompalı. Çocuk pompalandı.
Çekiyorum. Çekiyorum. Dur çekiyorum.
Ah, abi yavaş.
Hadi. <laughs>
Abi ne yapıyorsun?
Çekiyorum dur. Dur bekle hop. Çek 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 çek. Şimdi duvardan güç almam lazım. Hop.
Aa!
Ah.
Glory hole.
Oğlum kuma gömmüşler adamı.
<laughs> Bekle.
Şeyler bizim başımıza.
<laughs> Kafası.
Ah kafam.
Bak bak. Kafasına bak.
Yardım edin.
Kafasına bak şimdi dur. Dur dur.
Bak uyku tulumu, bak uyku tulumu hayal et şimdi bunu.
Oh çarpmadım.
Tam da söylediği şey oldu.
Baba buradakini izle bak. Tabelalı yer bak, kafaya bak şimdi.
Baba yiğit bak.
No.
Oo.
Hop.
Aa.
Olmadı ama olsun. Ne olacak şimdi bekle.
Bu arada diğer arabadaki kim? Diğer arabadaki bir önce atla sen birbirlerini.
Fulya. Çıkar belki.
Amına koyayım.
<laughs> Dur bekle, halledeceğim ben şimdi, bekle onu.
Mert eğilmeye bassana.
Basıyorum. Full basılı.
Evci bırak.
Mert'in göbeği nasıl büyümüş lan öyle, göbeğine baksana.
Bıraktım.
Aa hareket ediyor, hareket ediyor.
Aa, dışarı çıkacak.
Ha kayıyor kayıyor kayıyor, tamam kayıyor.
Kayıyor mu?
Şerefsiz içeri giriyor bak geri.
Nereye gidiyorsun? Aha.
Abi yardım et.
Saçları.
Abi şimdi sana ihtiyacım var.
Ananı satayım yaratık.
Gel Spider-Man öpücüğü gel.
Korku filmi gibi oldu amına koyayım.
Gel gel.
Spiderman.
Gel bir öpücük alayım gel.
Korku filmi oldu lan.
Hop. Gel bakayım şöyle bir.
Salıncak.
Abi önce ileri sonra geri salla.
Dur bakayım.
Al.
Aa! Ya yemin ediyorum zarar ya.
Ya.
<laughs> Allah.